Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 50, 51, 52, 53 TUNA Yayınları 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Aile Büyüklerimiz de Çocuktu Metni Etkinlik Cevapları sayfa 50, 51, 52, 53'ü yapacağız. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Aile Büyüklerimiz de Çocuktu Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 50, 51, 52, 53. Soru: Aile büyüklerimizin çocukluk dönemleri hakkında neler biliyorsunuz? Kısa cevap için tıklayın. Uzun cevap. Aile büyüklerimin çocukluk dönemleri hakkında nasıl geçindiklerini, nasıl eğitim aldıklarını biliyorum. Mesela dedem tarlada ekin ekiyormuş. Tarım yaparken tarım aletleri o kadar gelişmiş değilmiş ve dedem hayvancılık yapıyormuş. Annesine ve babasına hayvanları yetiştirmekte yardım ediyormuş. Onların zamanında okumak çok zor, çok emek ve para gerektiriyormuş. 3. Sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa 53 cevapları. 1. Aile büyüklerimizden biriyle röportaj yapalım. Ondan aşağıdaki soruları cevaplamasını isteyelim. Cevapları noktalı yerlere yazalım. Adınız ve soyadınız nedir? Cevap: Beşir Gümüş. Benimle olan yakınlık dereceniz nedir? Cevap: Dedem. Doğum tarihiniz nedir? Cevap: Mardin. Doğum tarihiniz kaçtır? Cevap: 1960. Nerede büyüdünüz? Cevap: Mardin'in köyünde. Çocukken yapmaktan hoşlandığınız işler nelerdir? Cevap: Kırlarda dolaşmak, arkadaşlarımla beraber oynamak, camide namaz kılmak, saz çalmak. Çocukken oynadığınız oyunlar nelerdir? Cevap: Yakan top, mendilim köşe köşe, körebe, köşe kapmaca, saklambaç, ceviz, seksek. Çocukluk döneminde hangi teknolojik araçlardan yararlandınız? Cevap: Benim çocukluğumda hiçbir teknolojik araç yoktu. Gaz lambası yakıyorduk. Çocukluk dönemimizde ders çalışırken hangi yöntemleri kullandınız? Cevap: Ders çalışırken öğretmenimin verdiği araç ve gereçleri kullanıyordum. Derslerde öğretmenimin öğrettiklerini ezberliyordum.
İkinci, arkadaşlarınızla vakit geçirdiğiniz bir günde neler yaptığınız aşağıdaki noktalı yerlere yazalım. Kısa cevap için tıklayın. Uzun cevap. Arkadaşlarımla vakit geçirdiğim bir günde dışarıya çıkıyoruz. Dışarıda top ile oynuyoruz. Sonra parkta oynuyoruz. Yakan top, körebe, futbol, seksek gibi oyunlar oynuyoruz. Daha sonra marketten yiyecek şeyler alıp piknik yapıyoruz. Sonra tekrar oynamaya devam ediyoruz. Daha sonra vedalaşıp evlerimize dönüyoruz. Soru: Bizim ve aile büyüklerimizin çocukluk dönemleri arasında ne gibi farklılıklar olduğunu söyleyelim. Kısa cevap için tıklayın. Uzun cevap. Bizim ve aile büyüklerimizin çocukluk dönemleri arasında en büyük fark teknolojinin olmamasıdır. Teknoloji olduktan sonra çocukların hayatını tablet ve telefon girdi. Ama o zaman olmadığı için bunlarla oynamıyorlardı. Eskiden daha çok sokakta oyun oynarken şimdi evlerde, oyun alanlarında oyun oynanıyor. Şimdi arkadaşlarımla beraber hobi edinerek bir yerde buluşabiliyoruz. Ama eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden sokaklarda oyun oynanıyordu. Sokaklarda bile elektrik olmadığı için akşama kadar eve gitmek zorunda kalıyorduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.